Mutlu olmanın en kestirme yolu birilerini mutlu etmektir. En zahmetsiz yolu, en kolay yolu birilerini mutlu etmektir. Birilerini sevindirmektir. Buna çok ihtiyacımız var. Fert olarak da, toplum olarak da birbirimizi fena halde ihmal ettiğimiz ortadadır. Bunu kabul etmek durumundayız. Eli açık ol, cömert ol. Verdikçe kazanırsın. Bir defa insanlar seni sever. Bu kaçınılmaz bir şeydir. İnsan tabiatı, cömert sevilir. Cimri de sevilmez. Aksine örnek gören varsa lütfen bildirsin, haberimiz olsun yani. Hem cimri hem seviliyor. Ben hiç rastlamadım şu zamana kadar. Cömert ve sevilmiyor. Ona da rastlamadım. Başka kusurları bile örtülür yani. Cömertlik öyle muazzam bir sıfattır ki başka kabahatlerini örter. Sevimli görünür. Der ki eskiler, insan ihsanın kulcağızıdır. <laughs> Yani ihsan, iyilik, karşılıksız iyilik yapan birisi gönülleri fetheder. Bu kimsenin elinde değil. Gönülleri kazanır. Herkes onun tarafında olur. Ona yardımcı olmak ister. Buzlar çözülür.